Fenerbahçe'de savunmada üçlü sistemle oynarsa Galatasaray için bu bir avantaj olur mu?
Ben dörtlü oynarsa avantajı olacağını düşünüyorum.
Dörtlü ol.
Hatta şöyle söyleyeyim. Fenerbahçe formasyon değiştirip dörtlü çıkarsa net şekilde Galatasaray galibiyeti bekliyorum.
Öyle bir şey de konuşuluyor çünkü.
Pereira ile ilgili aldığımız haberler de Fenerbahçe tarafıyla da ilgili bir haberler nedir ne değildir öğrenmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Üçlü dörtlü farklı kombinasyonlar deniyor.
Deniyor.
Ben burada Galatasaray örneği vereceğim. Galatasaray bütün sezon hazırlıklarında dörtlü savunma oynadı. PSV maçı günü üçlü oynamaya karar verdi. Üçlü oynadığı maçı da hatırlayalım. 20. dakikada dörtlüye döndü ama iş işten geçmişti.
Evet.
Skor 5-1'di. Elbette Fenerbahçe dörtlü oynarsa bu fark edecek anlamına gelmiyor ama bence bu tarz formasyon değişiklikleri zorluk seviyesi yüksek, maçlar öncesi büyük risk, oyun ezberi ister. Kaldı ki benim zaten şu zamana kadar Fenerbahçe'de iyi gitmiyor. Fenerbahçe'nin Galatasaray'dan farkı Avrupa'da da iyi gitmiyor.
Evet.
Galatasaray en azından Avrupa'da gayet iyi gidiyor.
Avrupa'da ilerliyor.
Pereira'yı çok %100 sorumlu tutmamın sebebi evet üçlü oynuyor. Tamam ama Fenerbahçe'nin bu takımı dörtlü oynasa da hani bir sağ bek sol beki açalım. Nazım Novak yani şampiyon oynayan bir takımın sağ ve sol beki Nazım'la Novak mı olur?
Evet. Bekleri.
Bir şeyler denemeye çalışıyor. Ben açıkçası risk alır diye düşünüyorum. Dörtlüye çıkacağına ihtimal vermiyorum. Üçlü çıkması en azından bir oyun ezberi, artı Fenerbahçe'nin de güçlü tarafı da bakarsak Salah'ı kim? Stoperleri öyle söyleyelim.
Evet.
Onların oyundaki dominantlığı diyelim.
Katkıları.
Dörtlü çıkarsa Fenerbahçe için büyük hata olur görüşündeyim.
50 bin taraftar önünde oynanacak bir derbi. Galatasaray uzun zamandır tam kapasiteyle derbiye çıkmıyordu. Nasıl bir etkisi olacak?
Ya ben özel sohbetlerimi söyleyeyim futbolcularla. Evet, futbolcuların çoğu Türkiye'deki hele ki yerli oyuncular hep iyi paralar kazandılar ama ben onları her röportajda sormuşumdur.
Hı hı.
O paraların bir karşılığı oluyor mu? Yani taraftarın o 50 bin yok yani maddi değeri yok diyorlar. Şu anlamda. Yani o bambaşka bir şey taraftarla oynamak yani.
Taraftar olmadığı zaman
Onu parayla satın alamazsınız. Muhakkak olumlu bir reaksiyon olacak yani bu.
etkisi olacak.
Zaten bir de Galatasaray özelinde söyleyelim. Giden yabancı oyuncular işte Elmander'i, Melos'u, Sneijder'i, Drogba ki Drogba Chelsea kariyerini Chelsea'de bitirmiş, Chelsea'de geçirmiş bir oyuncudan bahsediyoruz.
Hı hı.
Hep Galatasaray'la bağlarını koparmıyorlar. Bu anlamda önemli. Şubat 2020 Kadıköy'deki serinin bittiği derbiydi. En son 50 bin taraftarı gördüğümüz.
Hı hı. Evet.
Nereden baksak 1,5 yıllık bir periyot söz konusu. Sezon başı da ben bir PSV Galatasaray maçı hatırlıyorum. PSV %100 kapasite oynamıştı. O dönem Hollanda'da taraftar serbestti. Muhakkak etkisi oluyor. Artı bu tarz takımlar Oğuzlar, genç gelişimi açıklıyoruz. Galatasaray henüz olmuş bir takım değil. Bence taraftarla sinerjisi çok önemli. Yani ben Galatasaray'ı şimdiden söyleyeyim çok şampiyonluk için şansını yüksek görmüyorum ama olur da Galatasaray bu sezonu şampiyon bitirirse bence bunun kırılma anı pazar günkü Fenerbahçe maçındaki o taraftarla takımın yaratacağı sinerji ki geçmişte böyle bir derbi var.
Olabilir.
Hatırlatalım, Eboue'nin, Elmander'in, Melo'nun golünün olduğu bir 3-1'lik Aslantepe'deki ilk derbilerden biriydi zaten.
Evet.
Galatasaray o sezona yine sıfırdan kurulan bir kadro ve derbi sonrası ciddi bir seri yapmıştı ama şimdi şöyle bir tutmuyorum. Bir, o takımın CV'si çok yüksekti işte.
Evet.
En öte yandan oyuncusu Riera'ydı.
Oyuncular.
Bakarsak bugün Riera Galatasaray'ın sol tarafını gözü kapalı emanet edersin.
Evet.
Hani Melo'ya, Selçuk'a, Eboue'ye, Elmander'e girmiyorum bile.
Çok fazla yıldız ismi vardı.
Ama şu var, artı Avrupa'da yoktu o takım. Sadece lige konsantreydi. Bu takım için ben kendi adıma hani ligde şampiyon olmasa da çok olumsuz bir bakış açısına sahip değilim. Galatasaray bu sezon bir şeyler kaybetse de önümüzdeki yıllar için çok şeyler kazanıyor. Bu her geçen sene 4 senelik financial fair play kıskacı satabileceğiniz oyuncu yoktu işte.
Yatırım anlamında.
O yüzden gittiniz Falcao'yu bonservissiz, Babel'i boşa çıktığı için aldınız.
Evet. Hı hı.
Yaş ortalamanı yükselttiniz ama şimdiki takıma bakalım.
Daha gençleşen.
İşte Sacha Boey hala konuşmuyoruz. Bir iki ay oldu ki o da çok soruluyor Ozer.
Evet.
Aralık ayında döneceğini söyleyelim.
Hı hı.
Kasım ayı için yani Fenerbahçe, Marsilya, Yeni Malatya maçlarında olmayacak. Sacha Boey gibi yatırımınız var. Cicaldau İtalya'dan takip ediliyor. Morutan her anlamda skor gücü yüksek. Üstüne elinizdeki oyunculardan Marco Akerem bence değerlerini her geçen gün arttırıyor.
Evet.
En azından Galatasaray'ın gelecek adına doğru yolda olduğunu altını çizelim ama hani bu kısa vadede ligde ne getirir? Orada ciddi şüphelerim var. Bunun sebebi de demin ifade ettik. Bir gol anlamında sıkıntılı bir takım Galatasaray, ileri ucunda daha net bir isim belirleyemedi ki benim görüşüm orada Mustafa Muhammed'in düzenli oynaması gerektiği yönünde. İkincisi de demin ifade etmiştim. Trabzonspor Hamşik örneği verdim ki ona Nwakaeme'yi, Bakasetas'ı, Beşiktaş'a gidelim, Ghezzal'ı, Pjanic'i, Teixeira'yı, yani böyle kreatif lider oyuncu eksikliğini hissediyor ki hani bu tarz yeni kurulan takımların böyle sancıları oluyor.
Sorunları.
Öyle bir isim var Galatasaray'da. Sofiane Feghouli ama 1,5 yıldır güvenini kaybetti.
Evet.
Öyle söyleyelim yani. Güven vermiyor en azından bana bir futbol sever olarak.
Hı hı.
İşin içine sakatlık artı fiziksel durum da girdi. Bir kilo fazlası var Feghouli'nin ama müthiş bir oyun aklı işte. Lokomotiv Moskova maçına attığı gol, o kalite ölmüyor sonuçta.
Gördük.
Fatih Hoca da Feghouli'yi tekrar kazanmaya çalışıyor. Ben derbide de oynamasını bekliyorum. Derbinin sonucunun hani Galatasaray için ya da şöyle söyleyeyim, derbiyi kazanan tekrar şampiyonluk yarışına girer, iddialı aday olur diyemem ama benim düşüncem şu Ozer, pazar günü kaybeden takım bence şampiyonluğu havlu atar.
Mehmet Özcan bizlerleydi. Değerli yorumların için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim Ozer. Derbi bitsin. Uzun uzun tekrar konuşmaya devam edeceğiz.
Konuşuruz. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Bizi takip etmeye devam edin.